Merhaba arkadaşlar, bugün Direkt Gamer'da Agar.io'nun ilk bölümüne hoş geldiniz. Yanımda kimse yok. Evet. Türkiye benim peşim. Hepimiz kardeşiz. <clears throat> Daha canlı bir bölüm olacak yani. Baya bağırışmalı bir bölüm olabilir bugün. Evet. Ne bu? Aa! Aa! Siktir git, o benim. Aa, gel lan. Allah. Allah bölünecek. Bölünmez lan. İnşallah bölünmez. Neyse, inşallah videoda fail olmaz. İmam Power. Gelin. Kardeş, kardeş oldu. Tamam. Kardeşiz. Ne diyor oğlum ben? Aa! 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 Koş! Koş! Ananı çocuğunu öldür. Aa! Bu ne lan? Experimental oynuyoruz arkadaşlar. Ya şu yeşil şeyler experimental nedir? Şu yeşil şeyler var ya patlatan. Onlardan şu küçük şey çıkıyor. Mouse'umu görüyor musunuz mu bilmiyorum. İnşallah görmüyorsunuzdur. Hayır, görüyorsunuz lan, değil mi? Görüyorsunuz. Siber yazılımcı. Bilişim. Ölüp duruyorum. Ben noob'um. <laughs> Beceriksizim ben. Çok oynamıyorum yani. on iki level falan. O da öyle öyle. Böyle kırk puan da öyle öyle. Anam. Ortak olalım, tamam. Tamam, gelme. Olamam. Gel. Ananay. İki günden beri az ortak olduk sikeceğim. Pro gel buraya pro. O birazdan pro. Ah! Esra! Git. Ha. Öldü. Ha. Fuk fuk fuk. Fufu. Ananı sikeyim, koş. Ah siktir. Ah, Dark Knight. Bu akşam fuk Aytun gel. Pi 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 pi. Tamam, Aytun'un bir parçasını yedim. Geliyor P P P. İmam Power var orada. Yazamamış. W ile yazamaz. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez.
Tunahan. Turkish Army. Bu ne lan? Dört parça mı lan bu? Vallahi dört parça. Kaç. Onu öldür. Ananı siktim çocuğunu öldüreceğim. Ersin önlemi çağır. Beni yiyen oç. Tamam. <laughs> Amerika orospu çocuğu oldu. Agar nokta io delisi gel buraya. Aa! Aa! Kaç! Oha lan! Burada olaylar karışık beyler. Dön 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 dön. Aa! Pepilek döndü, kaç. Tamam. Sibelim. Aa! Aa! <laughs> Oha. Birazdan takımla oynayacağız. Bu bölümü ben uzun tutmak istiyorum ya. Kado. Poker Face. Gel buraya. Au! Sikeceğim, benim için bölünür mü? Takımına girelim arkadaşlar. Bakalım hangi takım olacağız ve kırmızı takım olduk, evet. Sıçtık. Burada da yeşiller yeşilleri yiyemiyor, maviler mavileri yiyemiyor, kırmızılar kırmızıları yiyemiyor. Hani bilmeyenler. Bilenler ben biliyorum bana ne söylüyor falan demez. Oh, biz çoğalıyoruz. Sağ üstte de şey var. Ne deniyordu adı? Ben matematiğim de düşük. Neyse. Yok lan, düşük değil benim matematik. Neyse ya, ben şeye girmiyorum. Adını unuttum sağ üstteki şeyin. Bir şey statayım neyse. Sonra bak yiyemiyorum ben bunu. Şimdi kaçıyor, gördün mü? Yiyemiyorum. Sonra arkadaşını yiyecek ama bu. İpne. İpne. İpne tam ekran. İpne. Yeşil ses kişiye çoğalmış ama. Oha lan, biz düştük, bayağı düştük biz. Gel! <sighs> Eksperimental oynayacağım ben ya. Bu daha zevkli. Taranik tank. Ya kanal ismi de yani güzel bir kanal ismi bulursam belki değişebilir yani. Av. Jok. Ocak.
Ortak. Ortak ne yaptın? Ortak öldü. Kaç. İki yaz. Git. Proga. Niye F P S düşmez? Arkadaşlar videoda cızırtı gelebilir. Oha lan. Önümde spawn oldu adam, bir de büyük şekilde spawn oldu. Ayıp ne? Gel. Niye kaç Avustralya. Ya cızırtı gelebilir ya. Bir dakika. Aynen şimdi gelmez. Ah. Ananı. Ananı kaç. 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 Aa, benim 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 benim. Ah. Ananın siki. Allah'ım ya. İki kişi yemişim lan. İyi. Aa! Geçeceğim hadi. Eksi takılmış. Zaten git Dark Knight. Aa! Biraz bağıralım ya, bölüm bağırarak geçsin. Ananın. Aa, o ne lan? Obama'yı biliyordum, onu ilk defa gördüm. İbo! İbo! A H P. Allah. Gittim adamın içine girdim abi ya. Gittim adamın içine girdim yani. Mal. Kaç. Sikerim ama. Ay git. Hilal güvenin. A K P Team dört. Neyse. Neyse. Hong Kong. Hong Kong. <laughs> Vuracağım abi, ekrana yumruk atacağım vallahi diyorum. Elim terledi lan, bir dakika. <clears throat> Dur abi, düzgünce oynayacağız, büyüyeceğiz, tamam mı? Hilal güvenin kadar olacağız. Gitme. Bu ipneler hep benim peşime takılıyor, sonra ölüyorum ben. Bak ayrılın bakayım. Gel. Ah. Ah! Bir şey demiyorum.
Rım kilo kıyma değil gamer. Yeşil olduk. Ekşi bir kana kırmızı rengini veren fışna fışna suyu kaç. Allah. Ne diyorum ben? Aa, Jolie. Aa, bak şu kırmızı şeyler de veriyor işte. Öyle veriyor değil. Tanecik veriyor. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. O kim lan? Game over. Vay çok şekil yazmışlar. Serçe parmağım acıdı. Obama gelmiş. Allah kız. İyi lan bu bölümde küfür yazanlar yok. Önceki bölümde çok küfür yazanlar oldu. Ben de şu sağ taraf kapatmışım. Kapatmayı üşendim. Çekmedim. Koymadım ya. Aslında iki saniyelik işte. Allah azze. G T A beş be like. Gel! Amına kodum öl. Tut şunu iyi. Yılan. Aa, yedim. <laughs> Yalnız oraya girebilirsek hayatımızı gel. Gel! Ah! Dark Knight, Mert, Mert, kaç, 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 kaç. Kaç, üstten pembeli geliyor, kaç. Altın fanı gel. Gel Allah, Allah, Allah. Bölünmeyeceğim onun için. Aa. Risk atamam. yüz seksen yedi olduk, iyi. Kaç, kaç, kaç. Amına kodum. yüz kırk beş gel. Aa, kaç. Aa, sikeyim. Aa, Aydın, Aydın git Aydın. Götünü. Mega. Kaçı. A K P Team dört geliyor. Dark Knight. Aa! Allah! Allah! Oh! Ah! Var ya kalp krizinden kurtulmuş gibi hissediyorum kendimi. Dragon. Ya Allah. Dragon, Dragon, Dragon. Lan Dragon. Tuyip var. İşte mavili var. Ananı sikeyim çoğaldı. Ya bu bölümün başına herhalde küfür geçti ya. on dört yaş üzeri koyalım. Adam bana bölünecek. Bölünmedim o.
Aytun. Ay Aytun şunu bölüm olmayacak. Sonic. Çok yeşil var. Gir şuraya araya. Ah! Hı. Sonic. Sonic, Sonic, Sonic. Hı. Küçükken ne Mario oynardım lan ben. Sonic'in oyunu vardı. Of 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 of. Gel lan. Hayvan gibi attı abi ya. Ananınki. Lan. Geliyordu Sonic. Kaç. Latvia. Aa! Mavi mavi masmavi. Kaç. Allah! Gözleri. Kaç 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 kaç. Oh, elma gel. Tamam. Joman gel. Allah. Rotman Metin. Ah. Onun dişimin arası beynime vurdu lan. Çok acıyor. Neyse. Darkness. Adam W. Ananın. Tamam. Video kaç dakika olmuş bakalım. Evet arkadaşlar, on beş dakika olmuş, yaklaşık on dört dakika. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Daha fazla Agar nokta io videosu gelecek. Unutmayın.